Ahşap, doğanın bize sunduğu eşsiz bir malzemedir. Ancak kaçımız ahşapın güzelliğinden, faydalarından, doğal izolasyonundan, neden sağlıklı ve uzun ömürlü olduğundan, gelişmiş ülkelerin niçin ahşabı tercih ettiğinden haberdarız? Amerika'daki konutların ortalama %90'ının, Kaliforniya'da ise %99'unun ahşap olduğu bilinmektedir. Almanya'da tüm yapıların sadece %23'ü, Fransa'da ise %17'si betondur. Buna karşın Türkiye'de ise bu rakam %95'tir. 17 cm kalınlığında ahşap bir duvar, 50 cm kalınlığında beton bir duvarın ısı ve ses izolasyonuna sahiptir. Unutmayın ki bütün saunalar ahşaptır. Ahşap duvar, doğal yapısı sayesinde nemi evin içine almayacak bir filtre sistemine sahiptir. Ahşap evde yaşayan insanlar, fizyolojik ve psikolojik açıdan kendilerini çok daha sağlıklı hissederler. Betonarme evlerdeki nem oranının yoğunluğundan romatizma, astım, böbrek hastalıkları ve dolaşım bozuklukları yaşanır. Bizimle birlikte nefes alan ahşabın ise bu hastalıklara karşı olumlu etkileri olduğu tıbben kanıtlanmıştır. Tünel kalıp tekniğiyle betondan imal edilen duvarlarda mevcut olan çift kat hasır demirin arasından geçen 220 volt elektrik taşıyan teller yüzünden ortamda manyetik bir alan oluşur. Zihinsel ve fiziksel sağlığımız bu yüzden risk altındadır. Aşırı stresin nedenlerinden biri de vücudumuzun içinden geçen bu manyetik alandır. İşte bu yüzden ahşap sağlıktır. Günümüz teknolojisinde zaten uzun olan ahşabın ömrü kullanılan doğal ilaçlar sayesinde daha da uzatılabilmektedir. Emprenye dediğimiz bu kimyasallar tamamen Proje kapsamına göre 50 ila 75 gün arasında teslimat güvencesiyle doğal, sağlıklı, dayanıklı, ısı, su ve ses yalıtımı yüksek, kaliteli malzemelerden inşa edilen doğal güzelliğe sahip ahşap yapılarımız kendi fabrikamızda özenli bir işçilikle imal edilmektedir. Özel profiller açılarak maksimum güç sağlanmış olan ahşap yapılar, sarsıntı ve darbelere karşı son derece dayanıklı ve esnektir. Dış cepheler özel seçilmiş çam ağaçlarından imal edilir. Kapı ve pencereler birinci sınıf çam keresteden yapılara özel olarak dizayn edilir. Isıtma sistemi kat kaloriferi ile sağlanır. Ahşabın doğal özelliğinden dolayı en soğuk aylarda dahi mekanlarınız kısa zamanda ısınır. Elektrik tesisatı özel, yanmayan silikonlu kablolardan oluşur. Çatı izolasyonu bölgenin yağmur, kar ve ısının korunumu dikkate alınarak özel yalıtım teknikleri kullanılmak suretiyle sağlanır. Taban yapısı alttan izolasyon malzemesiyle desteklenerek birinci kalite çam döşemelerden imal edilir. Tüm ahşap uygulamalarında yanmayan, doğa şartlarına dayanıklı, dış etkenlere karşı korunaklı, sağlıklı yüzey koruma sistemi kullanılır. Tavanlar çam lambiri kaplamalardan üretilmiştir. Mutfak dolapları ahşap yapılara özel tasarlanmış, banyolarda birinci kalite banyo aksesuarları kullanılmıştır.
Doğa şartlarına karşı 100 yıldan fazla bir süre mukavemet gösteren ahşap, özel formlarda işlenerek deneyimli ellerde doğa şartlarına uyumlu yapılar haline dönüşmektedir. GÜLER DOĞA EVLERİ, özel makinaların işlem yaptığı tesislerimizde özenle seçilmiş ahşap malzemelerin uygun formlarda işlenmesiyle hazırlanmaktadır. Sarsıntı ve darbeleri kolayca absorbe edebilen esnek yapısı, özel birleştirme elemanları ve birleştirme kısımlarının uygun formları ile sağlanmaktadır. Söz konusu formlar aynı zamanda dış etkenleri de bertaraf etme görevini üstlenmiştir. Yanmaya ve haşerelere karşı sağlıklı ahşabın ömrünü uzatan su bazlı boya sistemiyle koruma altına alınan malzeme, ahşaptan beklenen tüm güvenliği